Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber kazı kazan kazıyacağız. Bakalım neler çıkacak. Benim çok ümidim yok ama hep beraber görelim. Önce buradan başlayalım. Hadi bismillah. 3, 5, 7 geliyor gibi. Allah'ım 7 mi? Bir bakalım bakalım bakalım. Evet 7. Yanındakini hemen kazımak istemiyorum. Sürpriz olsun. 7'yi tutturdum. İş gitti üzerindeki. Neyse altında yazıyor. Sorun yok. Bakalım karşısında ne var? 2 lira çıkmaz inşallah.
Batırmamış.
Bakalım. 20 TL. Çok iyi. İlkine göre çok iyi. Tamam, 20 TL'miz burada dursun. Buraya koyalım. Hadi bakalım. Başlayalım. 2, 4. Çok da eğlenceli. Sabaha kadar kazıyabilirim bu şekilde. 5. Hadi. 3. Bence bundan çıkmayacak.
Bunda ben umutsuzum.
Hadi. Bir ne ya? Şuraya bir tane 7 koyamıyor musunuz?
Tamam.
Neyse sen çöpe. Hadi bakalım. Başlıyorum.
Para kazınmıyor mu?
8. Aha 7.
Abi 7 daha. Kazıyalım bakalım.
7.
Bir 7 daha yakaladık.
Hadi bakalım. 1.
Başka 7 var mı?
5, 4. Bence bu da 3. Yok 2'ymiş.
2. 7'nin karşılığı ne? Hadi bir 50 lira gelsin. Hadi.
Hadi hadi hadi. Bakalım bakalım. 2 sanki. 5.
5 lira.
Tamam, verdiğimiz parayı aldık.
Olsun. Ama onun amortisi oldu.
Hadi bakalım. Bunu da böyle koyalım.
Evet.
Buradan tekrar. 1. Atnalı nerede abi? Atnalı bekliyorum. 6, 9.
Bence çıkmayacak.
Çıkmayacak. Aa, olmadı.
Olsun.
Bu da çöp.
Şu iki tane kartımız kaldı. Bakalım o kartlarımızda da çıkacak mı?
Ay, çok heyecanlıyım. 9, 4, 3, 1. Hadi. 5, 8 ve 2.
5.
O da.
Bu da olmadı.
Bakalım.
Kolum ağrıdı.
Kurtar verdiğimizi 30 lira verdik. 25 lirasını aldık. Bakalım.
5, 8, 6, 9, 1, 4 ve 3.
8. Hadi bir 7 daha.
Zaten şansım olsa kazı kazanla ne işim olur?
Şu anda tutturduğumuz ikramiyeleri şöyle gösterelim size. 5 TL birinden geldi.
Şöyle 7. 20 TL de buradan geldi.
Tamam, bunlarla tekrar alalım.
25 TL. Şu anda 25 TL'mizi kurtardık arkadaşlar. Şöyle gösterelim size. 5 TL burada var. 20 TL burada 20. 30'lar kart almıştık. 25'ini geri kurtardık. Biz tabi buna tekrardan kart alıp tekrardan kazıyacağız. Şansımız yani devam etmek istiyoruz. Öncelikle şöyle de gösterelim. Bunlar da yatan kuponlarımız. Göründüğü gibi arkadaşlar. Sizden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı da unutmayın.
Like atmayı da unutmayın. Videolarımızın devamının gelmesi için rica ediyoruz sizlere. Ve hoşça kalın diyorum.